Kızlar, Bahar, Banu Ali, Aselmira ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Anne, anne.
Bir sürprizim var size. Aa, düştü çocuk. Ay bir tane daha dişi çıktı. Evet arkadaşlar, Bahar şuna bak. Anneciğim dilin iki taraftan çıkıyor. Çok komik duruyorsun.
<laughs>
Benim ikinizden birine bir sürprizim var.
Benim bence benim.
Arkadaşlar sizce Banu Alya'ya mı?
Anne bana diyor.
Bahar'a mı yoksa Asel Mira'ya mı sizce?
Bana bana.
Yorumlara yazın, bekliyorum.
Bence bana.
Bahar'cığım sence kime?
Bence bana bana.
Sana mı diyorsun?
Hı hı, bana bana.
Ama ben içinizden sadece birine bir sürpriz yaptım.
Anne, anne bence ikimiz de seçsin bence sen biraz.
Bence Banu Alya'ya.
Ya bana niye almadın?
Anneciğim sana almıştım zaten, o yüzden şimdi Banu Alya'ya aldım. Ne o? Deniz kızı kostümü mü diyorsun? Gel bir açalım bakalım, acaba deniz kızı kostümü mü gerçekten? Bahar senin yüzün niye düştü kızım? Sana aldık ya zaten kostüm.
Bana ne, ben de istiyorum.
Kızım aldık ya, 10 kere mi alacağım ben sana deniz kızı kostümünü? Bahar anneciğim üzülme, bana bir baksana. Senin kostümün yok mu deniz kızı?
Yok.
Ya yok tabii. Gösteririm ben sana birazdan deniz kızı kostümünü. Aç anneciğim, aç aç aç.
Ben de açacağım. Ben de açacağım.
Aç bakalım, aç. Dur.
Ya hayır, seninki kalsın.
Aa bak sürekli kavga ediyorsunuz ya.
Aa, bunun rengi daha güzelmiş. Bana niye bundan almadın?
Kızım sana o yakışır diye onu aldım. Banu Ali'ye de bu. Dur anneciğim. Dur şöyle yapalım. Banu Ali'ye de bunu aldım, aynısı olmasın diye.
Ama çok güzel. Ben de istiyorum.
Kızım sana da aldım ya Bahar, senin deniz kızı kostümün var ya zaten, Banu Ali'nin yoktu.
Bana ne? Hayır, bana ne? Bana ne?
Bahar saçmalıyorsun şu anda.
O benim o. Bana ne? Benim yok. Bana ne?
Ay rengi hakikaten ne kadar güzelmiş öyle ya. Banu Alya resmen parlıyor.
Ya o benim.
Bahar anneciğim dur bak şimdi Banu Alya kızacak. Aldı kaçtı Banu Alya. Aa ne oluyor? Bağırma. Banu Alya. Niye bağırıyorsun anneciğim bu kadar? Tamam. Verecek. <laughs> Bahar. Aa, Banu Ali Bahar. Bahar ver ağ, bak ağlatacaksın Bahar. Bahar bak ağlatıyorsun valla. Bahar ver şunu. Ver. Tamam gel aldım gel, bağırma gel. Gel, ne yapıyorsun sen Banu Alya? Aa, o nasıl ağlamaktır ya? Allah'ım yarabbim tut. Aa, sanki içinde bir şey daha vardı onun ya. Aa, tacı da mı varmış bunun?
Ama ya.
Ay aynısı.
Benim yok.
Anneciğim senin taçsız da ona taçsız almışım.
Bana nereden geliyor? Bana nereden geliyor?
Aa nasıl ağlıyor <laughs> gerçekten. Anneciğim bir şey diyeceğim.
Ama bana saçlı geliyor. Bana niye saçlı gelmiyor?
Aşkım Ama sana aldığımda tacı yoktu ki o modellerin.
Bana ne? Bundan alacaktın o zaman, bilecektin.
Anneciğim ben nereden bileyim ona rengi değiş.
Soracaktın, neden sormadın?
Yemin ederim bilmiyordum ben bunun tacının olduğunu. Ayrıca çok da güzel bir şey değil mi?
Bana ne?
Baksana Banu Alya büyük bile sanki bu. Bir tak bakayım şunu.
O taş değil bir kere, topuz yapacaksın onu.
Topuz mu yapacağım?
Hayır. Evet.
Allah Allah nasıl?
Yok, topuz yapamam.
Anneciğim yok taç bu ya. Baksana öyle olacak. Taç gibi bir şey evet.
Çok güzel oldu.
Bahar anneciğim niye ağlıyorsun?
Anne ben iğne seviyorum.
Bir dur gel ablanın bir gönlünü edelim ilk önce gel. Gel.
Yok. Yok.
Gel diyorum bak Banu Alya kızarım.
Poşetiyle idare edersin.
Banu Alya öyle hareketler yapma vallahi onu ablana veririm bak. Benim canımı sıkma.
Yok, veremezsin.
Bahar anneciğim ağlama bak senin deniz kızı kostümü de çok güzel.
Bana ne, rengi daha güzel.
Tamam belki Banu Alya bundan sıkılınca değiştirirsiniz olmaz mı?
Ya değiştirmez o hayır.
Banu Alya bence arada değiştirebilirsiniz değil mi?
Hayır.
Biraz sen onun ablanın kostümünü giyersin biraz ablan...
Yok.
Banu Alya ağlatmasana. Tamam desene kızım ağlıyor bak ablan.
Al poşetiyle idare edersin.
Banu Alya bak. O zaman tamam ver onu da geri iade ediyorum ben bunları ver.
Hayır.
Ver. Bahar eğer ağlamaya devam edersen senin kostümünü de Banu Alya'nın bu kostümünü de iade edeceğim bak.
Ama neden onu öyle yaptın? Senin suçun, senin suçun.
Benim suçum anneciğim ben nereden bileyim tacının geleceğini.
Bana ne soracaktın? Düşünecektin ilk başta, aklını kullanacaktın.
Tamam o zaman şöyle yapalım bana bak. Bana bak bu tacı bu sefer Banu Alya taksın onun ilk gün geldiği için.
Bana ne?
Bir dahaki seferde sen takacaksın.
Şimdi takacağım? Bana ne? Total o da paylaşalım.
Aynen bak paylaşalım diyor.
Hayır, bana ne? İstemiyorum.
O zaman şöyle yapalım. Banu Alya bir deneyip gelsin. Sonra da sen dene bakalım.
Hayır.
Arkadaşlarımıza soralım. O zaman arkadaşlarımız karar versin. İkiniz de kabul müsünüz? En çok bu hanginize yakışırsa onun olsun. Olur mu Banu Alya?
Hayır.
Ama arkadaşlarımız karar verecek ya.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Bak Banu Alya söz verdi. Şimdi söz verdin ya anneciğim.
Söz değil.
Aferin sana. Şimdi Banu Alya bunu giysin gelsin. Sonra da sen giy. O arada da Banu Alya senin deniz kızı kostümünü giysin. Bakalım hangisi hanginize daha çok yakışacak.
Hayır.
Hem sen onun yeni gelen deniz kızı kostümünü giyeceksin. Bir de ona izin vermiyorsun. İkisi de senin olamaz anneciğim. Kusura bakma.
Değiştirelim.
Tamam bak ne diyorum. Arkadaşlarımız şimdi bir yazsınlar yorumlara. En güzel Bahar'a mı oldu? Banu Ali'ye mi oldu? Şimdi sen Banu Ali bir bunu giysin gelsin bir bakalım. Sonra da sen onu giyersin. Banu Ali de senin kostümünü giyer, tamam mı? Ondan sonra son karar arkadaşlarımızın. Anlaştık mı? Hadi sen de getir deniz kızı kostümünü yukarıdan. Ne yapıyorsun sen? Bahar ne yapıyorsun kızım? Bahar. Bak orada bir yaramazlık yapma. Bak Banu Ali'yi ağlatma, kızarım sana. Kesin bir şeyler yapıyor. <gasps> Niye kırdın kızım Bahar? Niye kırdın onu?
Bana ne?
Sana izin vermeyeceğim onun elbisesini giymene.
Yok.
Vermeyeceğim sana. Banu Ali şimdi bunu görürse bizi mahvedecek ya. Niye çıkarttın bunu? He? Banu Ali yok anneciğim, bir şey yok. Sen var ya, yemin ediyorum Bahar çok fenasın biliyor musun?
Bana ne bana?
Olsaydın.
Ne oldu küçük?
Göbeğime basmayın.
<laughs> Anneciğim deniz kızı kostümünü çekeceğiz ya yukarı. <laughs> Ay, diyor ki keşke biraz daha büyük alsaydın diyor. Anneciğim onu beline kadar çekeceksin. O ondan dolayı ablanınki de öyle kısa. Ya. Aa! Ay anneciğim ne güzel olmuş bu sana Bahar. Bir dur bakayım, göbüşünü kapatmaya çalışıyor Banu Ali. Birazcık anneciğim az yemek yemen lazım. Sen ama deniz kızı oldun ya. Bence sen hiç hareket etme. Şöyle şuraya doğru, halıya doğru zıpla. Hop zıpla. Allah! <laughs> Göbüşün açıldı. Şimdi seni anneciğim şöyle yan tarafa doğru uzatacağım, tamam mı? İşte benim mor elbiseli deniz kızım burada.
Al bana Ali.
Tacıyla ne kadar güzel oldu.
Ne yaptın?
Bahar şurada kız bir mutlu olacak ya. Ne yapıyorsun sen?
Ne yaptın?
Niye kırdın bunu?
Sen kırdın ya.
Banu Alya'nın elbisesini denemene izin vermiyorum. Duydun mu beni?
Verme.
Vermiyorum. Tamam anneciğim, olsun.
İçinden boşluğa çıktı.
Olsun anneciğim. Bak içinde şeker var. Sonra beraber bunu yeriz, tamam mı?
Ablama verme.
Banu Alya'cığım.
Bunun içinde de var.
Bence çok güzel oldun ama bunun tamamlanması için mor şöyle bir far yapalım bence sana. Ne diyorsun?
Olur.
Olur mu? Belki bununla birlikte deniz kızı balosuna falan gidersin. Öyle bir balo olursa en azından hazırlık yapmış oluruz, tamam mı?
Ama Banu Alya'nın şeyi kırık.
Neyi kırık?
Olabilir.
<laughs> Banu Alya nasıl kırıldı ablanın da, gördün mü? İşte sen Banu Alya'nın oyuncağını kırarsan seninki de kırılır anneciğim öyle. Bahar anneciğim o mor olan makyaj malzememiz vardı ya hani, çok güzel bir mor olan. Onu getirelim. Banu Alya'ya böyle mor güzel bir makyaj yapalım. Ya niye kalktın sen? Deniz kızları kalkar mı öyle? Yatsana yerine. Hadi yerine yat sen. Ha, öyle duracaksın.
Hadi.
Selmira sana da bu deniz kızı kostümünden alalım mı? Olur mu aşkım? Arkadaşlarımız belki çok beğenirse Aselmira'ya da alırız değil mi Banu Alya? Aselmira nasıl yürüyecek?
Ama sen yürüyemez.
<laughs> Aselmira yürüyemez, çılgına döner. Bunun böyle ayaklarının açık, uçları açık böyle kostümler var. Aselmira'yı onlardan alırız. Banu Alya ya da sana böyle ayak kısmı açık olanlardan mı alsaydık ki? Ay ne yapıyorsun Aselmira ya? Saçını yoldun ablanın, dur. Allah Allah.
Ben daha sonra valla bu burada duramıyorum.
Aselmira sana rahat vermeyecek değil mi Banu Alya'cığım? Ama çok beğendim, çok güzel oldun.
Ayak çıktı.
Kızım ne oldu? Ayağın nereden çıktı? Aa, ayağı kuyruğundan çıktı Banu Alya'nın. Deniz kızımıza daha fazla dayanamadık arkadaşlar. Yastık getirdik. Şimdi güzel mor bir makyaj yapacağız. Aa, burada anneciğim makyaj yapmak için çubuğumuz yok Bahar. Ondan bana bir tane getirir misin? Ay Selmira anneciğim dur kızım ya. Bu sana olmaz ki. Bak aa, Selmira deniz kızının saçını yoluyorsun. Dur anneciğim yapma. Ay Selmira öyle olur mu anneciğim, ablaya cicik yap diyorum ben sana.
Anne al getirdim.
Ver anneciğim.
Anne ben yapacağım deniz kızı.
Şöyle mor. Hayır anneciğim, bırakır mısın?
Anne, anne o istiyor, benden istiyor.
Banu Alya istiyor musun ablandan?
Evet istiyor, istiyor.
Hayır istemiyorum.
Bak istemiyorum diyor. Biliyor senin kötü yapacağını. Şimdi arkadaşlar Banu Alya'nın kıyafetiyle uyumlu şöyle mor bir göz farı yapıyoruz. Banu Alya ondan sonra da nereye gideceksin sen? Baloya, partiye falan mı gideceksin?
Hayır.
Evde mi kalacaksın?
Şu masaya uzanacağım.
Masaya mı uzanacaksın? Anneciğim burada bence gayet güzel oldu. Masada ne yapacaksın? Babana mı göstereceksin yoksa?
Hı hı.
Bence hazırsın Banu Alya'cığım.
Aa, sürecek bana da. Bana da sürecek.
Bahar, hayır anneciğim bak. Yırtacaksın, elbisesini yırtacaksın. Yapma kızım, elbisesini daha yeni aldık. Bak senin üstün kirlenecekti. Kirlenseydi sana kızacaktım. Tamam Banu Alya'cığım, bence bu kadar yeter. Bahar ver o çubuğu da bana. Ver. Şunları yerine koy. Arkadaşlarımızdan eğer kızlar bol bol beğeni ve yorum gelirse Aselmira'ya da deniz kızı kostümü alacağım. Değil mi anneciğim? Sana da alalım mı?
Deniz kızı mı alacaksın?
Bakın arkadaşlar nasıl istiyor, bana da alsın annem diyor. Beğeni çok gelirse alacağım, söz veriyorum.
Hadi bana yürüyemiyor.
Kızım ne yapıyorsun ya? Çekirge gibi zıplıyor ya.
Çekirge zıplayın.
Arkadaşlar görüşmek üzere.